Masayı temizlemek için yaptık.
Evet, masayı temiz.
Arkadaşlar ben makyaj yapacak. Bu bana makyaj yapacak.
Hı hı.
Arkadaşlar nasıl yapacak?
Aa, Efe mi makyaj yapacak?
Evet.
Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk mavi kız.
Hadi yap bakayım. Ama gel saçının şurasını topla gel.
Burası.
Ama sen hiçbir şey ellemeyeceksin. Efe ne kullanırsa kullanacak yüzüne.
Ay ya, çok kötü olacağını hissediyorum.
Tamam mı? Ne yapacağını söylemeyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Bunları izlerim biraz.
Tamam, birazdan izleriz. Hem makyaj yaparak izleriz.
Hı hı. Hadi başlayın.
Ay ay ay. Hiç olmaz da girmeyin. Sadece böyle yaptık.
Saçın çok komik.
Al şimdi çok soğuk oldu. Çok sıcak oldu.
Sadece böyle yaptık.
Mavi kız kara çocuk gözleri
Ama saçın çok komik.
Kaygı.
boncuk.
Kaygı gibi olmadı mı burası?
Sil sil iyice sil yüzünü.
Evet.
Burası kaygıya benzemedi mi?
Kaygı mi? Kaygı.
Evet.
Çok güzel.
Kaygı.
Çok güzel.
Kaygıya da düştüm bir anda.
Seni seviyorum.
Evet.
Ben makyajımı silsem mi direkt ya?
Mavişim mavişim.
Silelim mi?
Silelim mi?
Kara boncuk
Hadi gel.
Tamam mı?
kara.
Hadi lan. Evet, yarın tüm yüzümüz böyle kıpkırmızı olacak.
Tamam. Ah. Bir tanesini seç. Bir tanesini seçsin.
Al Efe, hangisini? Hangisine başla? Bak bizden bakarak yapabilirsin. İlk başta buna başla.
İlk başta biz bununla başladık.
Al. İlk başta sür onu istediğin yere.
Ay, evet. Korkuyorum.
Annemler gelmeden makyaj yapmamızı bitirmemiz gerekiyor bu arada.
Niye?
<laughs> Fondötene bak. Kapatıcı o. <laughs>
Benim allık da çıkmış. Allah.
Allah gidiyor.
Benim de çıktı.
Aç, aç yüzde.
Ve böyle daha iyi bak açı.
A mı G mi?
Aç.
Efe, erkekler hep makyaj yaparken kızı böyle tutuyorlar değil mi? Tüm herkes öyle.
Evet, niye öyle?
<laughs>
Tüm erkekler.
Tüm erkekler. Ben hep görüyorum hep yüzünü tutuyorlar böyle.
Kaşımı yapma.
Hayır şuradan.
O özellik doğuştan yükleniyor herhalde.
Efsane.
<laughs> Benim gibi yapmaya çalışıyor Efe. Sen sakın öyle yapma.
Oh my god. Esas sanki çok güzel yapıyorsun da.
Ama Efe daha kötü yapıyor.
Yani.
<gasps> Kaşıma bulaştı.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey elemeyeceksin Elif sen.
Yemiyor. Göz kafa, göz altında da yap. Oh.
<laughs>
Yüzüm kıpkırmızı oldu yemin ederim.
Ne yapıyorsun?
Bana da. Tipe bak.
Ya benim tipime bak, ne oldu arkadaşlar?
Böyle böyle.
Efe ilk başta nemlendiriciyle başladı.
Boş ver.
Ay ben yüzümü acayip çok yanıyor şu an yüzüm. Senin yanıyor mu?
Hayır.
Ben çünkü çok bastırdım biraz.
Niye o zaman bastırdın?
Ay arkadaşlar tipime bak.
Göz altlarıma bak.
Çekil çekil. Elimi kafanı.
Yüzümü bol bol nemlendirmem gerekiyor. Ben eve gidince güzel bir cilt bakımı yapmam gerekiyor hatta.
Ablam işte senin
Ya
Efe çok sürme
şeyini.
bu ne?
onu. Bitecek.
Ablam senin.
Tamam, sünger vereyim mi?
Ah sünger ver artık. Dağıt Efe.
Dağıt. Bir de dağıtacak ya.
Dağıtamazsa ellemeyeceksin.
Ben mi alacağım?
Ay.
Evet ev dağıtamazsa elemeyeceksin. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk mavi.
Aferin.
Video çekmiyoruz ha şu an.
O bu. Oha.
Ne yaptın?
<laughs> Efe yüzünü yumrukluyor.
Ya benim telefon çok düşüyor.
Efe.
Ben göremiyorum kendimi.
Ben beyaz oldum.
Neyse şuradan açayım ben.
Dur bekle.
Ay düzeltesim var kendim.
Bunu kapatsak mı?
Efe biraz yay ama gerçekten o kadar da abartma. Hayır, onunla sür, onunla yayılmaz.
Siz bakmıyor. Elif sen bakman yasak senin.
Evet senin bak bak.